Merhabalar arkadaşlar. Ünlü şarkıcı Zeynep Bastık 11 ay önce Çeşme'de evlendiği sosyal medya danışmanı Tolga Akış'tan boşanıyor. Geçen ay magazin hattına çiftin boşanacağına dair bir iddia ulaşmış ancak Tolga Akış benim de kulağıma geliyor ama öyle bir şey yok diyerek yalanlamıştır. Ancak her zamanki gibi ateş olmayan yerden duman çıkmaz lafı bir kez daha gerçek oldu. Zeynep Bastık'la Ateş boşanacaklarını duyurdular. Kendisine yeni bir ev tutan Zeynep Bastık yaptığı ayrılık açıklamasında şu mesajı yayımladı. Çıkan boşanma haberleri ile ilgili Tolga benim için bir sevgiliden ve eşten daha fazlası oldu hep. O yüzden bu evliliği sonlandırma kararı alırken çok dramatize etmedik. Çünkü biliyoruz ki 4 sene boyunca bizi asla endişeye düşürmeyen sonsuz sevgimiz, birbirimize duyduğumuz güven en başta geliyor ve öyle olmaya da devam edecek. Kurduğumuz tüm hayalleri gerçekleştirmek için çalışmaya ve aile kalmaya devam edecek. Kısacası birbirimizin hayatından çıkmıyor, sadece şekil değiştiriyoruz ve birbirimizi çok seviyoruz dedi Zeynep Bastık.